Şu an eczanede nöbette. Sibel Hanım, Sibel Bal, buyurun lütfen. Buyurun. Bizlerle birlikte her zaman destekçimiz olmuş, emekçi ve özellikle düşünce yapısı farklı olduğu için aramızdaki renklerden biridir. Bizim göremediklerimizi görmemizi sağlıyor. Kaya Alper Düzyol. Alper abi. Kendisini emekli olduktan sonra üye yapmaktan her zaman çok mutlu oldum. Kendisi üye olmadan önce de bizlere destek oluyordu. Üye oldu. Üye olduktan sonra da hiçbir sorumluluğu olmamasına rağmen kendine sorumluluk adletti ve bütün çalışmalarda yer aldı. Nihan ablam. Çok eskiden beri birlikte yol yürümekten çok mutlu olduğum bir arkadaşım. Doğa Ergin. Evet, benim için çok değerli ablalarımdan bir tanesi. Kendisiyle geç tanıştık. Bazen birbirimize darıldık. Ama yine de kendisi sevgiyle bu partiye çok emek sarf ediyor. O yüzden önümüzdeki süreçte de bize katkı vermeye devam edecek. Nevin Gökçe. İlçe yönetimimizin genç üyelerinden eli avuca sığmayan bir kardeşimiz Göktuğ Gönen. İlçe, ilçe yönetimimizde beraber çalışacağımızda çok heyecanlandığım bir arkadaşım, kardeşim Gürol Kala. Çok uzun yıllardır bende emeği çok olan, hemen hemen her kahrımı çeken, bazen geceleri fazla konuştuğumuz <laughs> değerli ablam Fulya Kandemir. Bizlerle, bizlerle birlikte olduğu süreç içerisinde yönetimimize değer katan, özellikle çeşitli kulvarlarda yaptıkları işler dolayısıyla çok kolay iş çözebilen ve çok hızlı hareket edebilen Sayın Berna Özyapıcı. Evet, em, emekçi, emekçi deyince bizim ilk aklımıza gelenlerden değerli arkadaşım Sacit Sağlamcı.
Evet, bu arkadaşımız da partiyi aç diyoruz, açıyor. Kapat dediği demeyi unuttuğumuzda akşam sekiz oluyor, hala partide oluyor. Ciddi emek sarf eden, İnşallah önümüzdeki dönemde bizlere katkı verecek olan Buse Senem Sarıyavuz. Evet, yine heyecanlı genç bir arkadaşım var. Arada sırada e, yere göğe sığamasa da kendisi. Bizim çok önemsediğimiz bir arkadaşımız. İşinden gücünden vakit ayırıp özellikle Sayın İmamoğlu'nun e, ön seçimi öncesinde gerçekten mahallesinde de çok çalışan Sayın Hayrettin Tosluk. Yine emekçi arkadaşlarımızdan, kendisiyle geç tanıştık ama çok ciddi bir kader birliğimiz oldu. İyi bir yoldaşım Sayın Tayfun Uçan. İlçe yönetimimizin biraz yaramaz çocuğu. Kendisini çok seviyoruz ama e, yaramazlıklarına geri durmuyor. O da bir emekçi, yatırımcı Serkan Özkan Uçar. Evet Koray, tek kaldın orada. <laughs> İlçe, ilçemizdeki özellikle e, yazı işleriyle ilgili olarak veya para işleriyle ilgili olarak gözümüz kapalı olarak güvendiğimiz, kendimize emanet ettiğimiz, kendi işinden çıkıp gecenin birine ikisine kadar ilçenin işleri için ilçe binasında fedakarca sadece bir, iki gece değil, beş gece değil, on gece değil, aylardır emek sarf eden bizim ilçemizin de ilçe başkan vekili Sayın Ali Koray Yeniay. Ben e, il kongre delegelerinde il kongre delegelerimizi de takdim edeyim. Sen verdin mi başkanım? Tamam. Tamam. Evet değerli arkadaşlar, hepinize çok teşekkür ediyoruz. Bundan sonraki süreçte çok daha ilerilere sizlerin de desteğiyle beraber yol alacağız. Cumhuriyet Halk Partisi'ni Cumhuriyet Halk Partililerden başka kimse yüceltemez.